Üniversite demek, bilim demek, eğitim demek. Eğitim bir ülkenin kalkınması için en başta gelen şart. Kalkınmanın temeli, gelişmenin temeli. Bizim gücümüz, gençliğimiz, insan kaynağımız. Sizler Türkiye yüzyılını inşa edeceksiniz. İyi bir eğitim alarak bunu yapacaksınız. 2053 hedefi, 2071 hedefi hep Türkiye yüzyılı içerisinde Türkiye'yi dünyada en güçlü ülkeler arasında söz sahibi olan, dünyada adaleti, hakkaniyeti, mazlumun hakkını en güçlü savunabilecek bir ülke noktasına getirecek olan sizlersiniz. Size güveniyoruz.